Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Eda'nın lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifi vermek istiyorum. Tarifimizin yapımına geçebiliriz. Derin bir kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım paket yaş mayayı boşaltıyoruz. İsterseniz instant maya da kullanabilirsiniz. Ve bu karışımı güzelce mayayı eritene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir yumurtanın akını ekliyoruz. Sarısını pidenin üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. Ve yavaş yavaş aldığı kadar un ekliyoruz. Kabın içerisinde beş su bardağı un vardı. Ben yaklaşık dört buçuk su bardağı kadar un ekledim. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olması gerekiyor. Ve bu şekilde kaşıkla karıştırıyoruz. Kaşık kullanması güç bir duruma geldiğinde elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Tuzumuzu da ekliyoruz, bir tatlı kaşığı. Tuzu en sona ekleyelim, mayayı öldürmesin. Ve unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi kabın içerisini hafifçe unluyoruz ve hamuru koyuyoruz yapışmaması için. Üzerini streç filmle kapatarak otuz beş kırk dakika kadar mayalanması için bekletiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk mayalandırma işlemimiz tamamlandı. Hamur iki katına çıktı. Hamuru şimdi elimizi hafifçe yağlayarak kabın içerisinden çıkartalım. Ben tek parça olarak kullandım. Büyük bir pide yaptım. Biraz şişkin puf puf oldu. Sizler ince pide seviyorsanız hamuru iki parçaya bölerek yuvarlak iki adet pide yapabilirsiniz. Ya da buzdolabına diğer parçasını kaldırarak ertesi günde pişirebilirsiniz.
Hamuru yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin içerisine alarak elimizi hafif hafif yağlayarak hamuru genişletiyoruz. Bu işlemi bir masanın üstünde de yapabilirsiniz, daha kolay olabilir. Elimizi hafifçe yağlayarak istediğimiz genişliğe ulaşana kadar hamuru açıyoruz. İstediğimiz ölçüye geldikten sonra hamurun üzerini temiz bir bezle kapatarak on beş yirmi dakika kadar tepsi mayalandırması yapıyoruz. Tepsi mayalandırma işlemi tamamlandıktan sonra pidemize şekil vermeye geçebiliriz. Parmak uçlarımızı sıvı yağına batırarak pidemize isterseniz baklava şeklinde, isterseniz de kare kare şekil verebilirsiniz. Bu işlemi kaşık ucuyla da yapabilirsiniz. Bu arada fırınımızda iki yüz dereceye açalım. Şekil verme işlemi tamamlandıktan sonra bir adet yumurta sarısının içerisine kalan sıvı yağını da dökelim ve pidemizin üzerine sürelim. Tercihe göre üzerine susam ve çörek otu serpiştirerek önceden ısıtılmış iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim.
Evet arkadaşlar, Ramazan pidemiz pişti. Şimdi ilk sıcağı gittikten sonra üzerini temiz bir örtüyle örterek beş dakika kadar dinlendirelim. Pidemizi güzelce dinlendirdik. Şöyle göstermek istiyorum yumuşaklığını. İsterseniz dediğim gibi hamuru iki parçaya bölerek daha ince pideler elde edebilirsiniz. Bu şekilde puf puf seviyorsanız da tüm hamuru kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.